Rıza baba, günaydın baba.
Hayırdır, ne oldu?
Baba acil bir durum var. Yolda anlatsam olur mu?
Musa tedavisinin ardından adliyeye sevk edilmiş. Masum da karısı da güvenli bir evde koruma altına alınacak.
Peki o yanlış kelepçe takan memur ne oldu?
Amirine bilgi geçtik. Soruşturma açılacak.
Kelepçe demişken Arda'nın durumu ne olacak Rıza Baba?
Daha konuşmak için erken. Ama hatasının cezasını çekmek zorunda tabii.
Merhaba, kolay gelsin.
Selam.
Oo, yüzünü gören cennetlik be Selin.
Öyle oldu abi, ne yapalım? Müdürüm, biraz yalnız konuşsak olur mu?
Hem de çok iyi olur. Yarın mı? Niye acele ettin?
Yani aceleden değil de daha eşyamı toplamadım bile. Ama önce gidip bir ev tutmam lazım. Bir iki gün izin işimi görür baba.
Pekala. İzin senin. Herhalde benden aldığın son izin olacak bu, ha?
Baba, ben böyle olmasını istemezdim. Ne olur kusuruma bakma, olur mu?
Kusurun kimde olduğu aşağı yukarı belli.
Baba, bak ben...
Yok, yok. Hayır, seni kastetmedim. Mesut'u kastettim ben. Anladığım kadarıyla seni biraz üzmüş. Hı?
Biraz değil, bayağı üzdü sağ olsun. Yani ben bilmiyorum baba, neyse işte.
Bak, ne söylemek istiyorsan söyle, içinde kalmasın.
Olmuyor baba. Ben ne bir hayat istiyorum bilmiyorum ben. Ne git diyor, ne kal diyor. Kafasında ne var onu da anlamıyorum zaten. Hayır, üstüne bir de Halis komiseri darp etmiş. Hayır, ne yapıyor, ne yapmaya çalışıyor ben anlamıyorum artık. Şaşırdım vallahi.
Halis komiseri darp mı etmiş? Sebep peki?
Bilmiyorum baba. Yani tek bildiğim bizden bir şey olmaz artık. O yüzden de kalmanın bir manası yok. Size biraz ayıp ediyorum ben, farkındayım ama... Yani ben burnumun dibinde Mesut varken işimi yapamam artık. İnşallah anlamışsınızdır beni.
Biraz anladım. Sen bizden değil, Mesut'tan kaçıyorsun galiba. Doğru mu?